İsmail Saymaz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, bu son çıkan kitabın Tosun Bank oldukça ses getirdi. Aslına baktığında Türkiye e, tarihinde ne ilk ne son e, bu yolsuzluk e, skandalı. E, istersen bu Ponzi hikayesiyle başlıyor kitap. Bir Ponzi hikayesi nedir? Bir onu anlat bize.
İlk örneği bu değil tabii ki. Aslında şöyle, yani Ponzi'nin kendisi ilk örnek. Dünyada ilk, ilk örnek. E, Ponzi aslında işte Amerika'da yüzyılı başında Amerika'da e, yaşayan gözü açık bir vatandaş. Ve kendisinin soy ismini artık ondan sonraki bütün saadet zincirlerine verecek kadar bu işte şöhret kazanmış. E, o dönemler kıtalar arası mektuplaşmalarda e, uygulanan pulun Amerika'da ve İspanya'daki e, aslında kur farkı gibi değerinden yararlanarak bunu bir sektöre çevirmiş. Ve piyasada çok çabuk yüksek miktarda para toplayıp o parayı batırıyor tabii ki. Kendisi tutuklansa da o andan sonra saadet zincirine onun soy ismiyle e, onun soy ismi saadet zincirinin genel adına dönüşüyor. Hı hı. E, iki türü var saadet zincirinin. Yani Ponzi, saadet zinciri ya da piramit satış yöntemi deniyor. Bunun iki türü var. Birincisi e, işte bir yatırım varmış e, gibi insanları çekme yöntemi. Evet, gerçekten böyle bir yatırım var ve para veriyorsun ve e, işte koyduğun parayı belli bir vadeden sonra fazlasıyla geri alıyorsun. Bir de eğitim vererek bu parayı toplama. E, aslında e, bizde e, Titan diye bilinen uygulama tam olarak buydu. Yani sanki bir kurs faaliyeti veriliyormuş gibi para topluyor insanlar ve e, kursa katılan kişiler yanlarına getirdikleri kişiler üzerinden ayrıca para kazanıyorlar. Tam olarak bu iki sistem üzerine dayanıyor. Türkiye'de bu sistemin en gelişkin ilk örneği aslında bankerler skandalında karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz seksende, yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksende Türkiye bir tercih yaptı. O dönemin üçüncü Milliyetçi Cephe Hükümeti Başbakanı Süleyman Demirel'di ve onun başbakanlık müsteşarı ise, ekonomiden sorumlu müsteşarı ise Turgut Özal. Turgut Özal biliyorsun işte Amerika'da görev almıştı. Daha sonra Türkiye'ye gelip dönemin Ecevit iktidarını yıkabilmek için işte M E S ilanlarını başlatan, TÜSİAD'ı harekete geçiren isimdi. Sonra hükümet yıkılınca mevcut hükümette, yani kurulan M C hükümetinde başbakanlık müsteşarı oldu ve Türkiye'yi sözde ekonomik anlamda düzlüğe çıkarmak için Türkiye'yi karma ekonomiden bütün kuralsızlıkları ve ahlaksızlıklarıyla serbest piyasa ekonomisine geçirdi. İşte ancak Türkiye'nin dış dünyayla rekabet edebilecek ölçüde işte yeni bir ekonomik reformdan geçirilmesi gerektiğini iddia etti, ilan etti. Bunun ilk kararlarından biri de Türkiye'de Devletin faiz kontrolünün kaldırılması oldu. Şimdi o tarihlerde döviz bulundurmak yasak. Hatta sigara, yabancı sigara bulundurmak bile yasak. O durumda insanlar e, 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 dolar karşısında eriyen parasını nasıl koruyacaktı? Çünkü yirmi dört Ocak kararlarının en önemli maddesi e, dolar karşısında liranın değerinin düşürülmesiydi. Hatta bir lira yetmiş dolar, özür dilerim, bir dolar yetmiş liraya e, dönüşüyor. E, dolar karşısında döviz T L değer kaybetmiş. Başka bir yatırım cihazınız yok. Ne yapacaksınız? Faize hücum. Zaten dönemin filmlerinden birinin adı da bu. Faize hücum. Aslında bin dokuz yüz altmıştan bu yana e, bankerler var. Fakat bunlar işte orta ve orta düzeyde sanayi teşvik etmek için bir iç borçlanma unsuru olarak varlar. Çok büyük para kazanmıyorlar. İşte bono, hisse senedi falan e, satıp küçük faizlerle e, kendilerini çeviriyorlar. Ama ne zaman ki yirmi dört Ocak kararları ilan edildi, Tahtakale'deki gözü açık, başta banker Castelli diye bilinen Cevher Özden olmak üzere bütün e, işte parayla oynayanlar bu işe yöneldiler. Artık onlara borsa bankerleri denilmeye, piyasa bankerleri denilmeye başlandı. Bu kişiler esasen böyle bir meslek dalı olmakla beraber bir eğitimi, bir eğitim gerekmiyor bunun için.
Bunun en iyi örneği de aslında Emin Çölaşan'ın kitabını yazdığı Yalçın Nereye Koşuyor?
İşte ben zaten kitapta ilk model olarak onu aldım. Yani Banker Yalçın'ı aldım. Ama en gelişkin model, en profesyonel model Banker Castelli'dir. Çünkü Banker Castelli yetmiş dokuzda iki tane işte e, ünlü banker şirket, bankerlik şirketi kuruyor. Sonra kendi adıyla bir bankerlik şirketi daha kuruyor. Piyasada para toplamaya başlıyor. İlk etapta gene hisse senedi mevduat üzerinden yapılıyor bu iş. Yani işte kıymetli evrak satışı üzerinden yapılıyor. Ama sonra iş çığırından çıkıyor. Yani devletin faiz kontrolünü ortadan kaldırmasıyla beraber herkes bulunduğu yerde para toplamaya başlıyor. Banker Castelli yine iyi topladığı parayla karşı Göztepe'de, Kasımpaşa'da konaklar yapıyor yani. İnşaat içine giriyor. Girmeyen ve tümüyle batıran var. İşte o dönemin önemli prototiplerinden biri Banker Yalçın. Neden Banker Yalçın? Çünkü Banker Yalçın on yedi yaşında, yani reşit değilken banker olmuş. on sekiz yaşında batmış yani. Daha yeni. Peki nasıl bir iklimde banker oluyor? Arka plan şöyle. bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksen yılı Temmuz ayında bu başlıyor. seksen iki yılında batıyor. Arada on iki Eylül var. Ve on iki Eylül'ün gardırop Atatürkçü dönemi var. Hatırlarsın. Bir yandan öyle bir smokin Atatürkçülüğü, öbür taraftan elde Kur'an'la miting meydanları. Ve e, böyle bir iklim içerisinde e, on iki Eylül'ü desteklemek üzere bir dernek kuruluyor. E, Kemalist Atılım Birliği. Ve o derneğin bir gazetesi var aylık. Sancak Gazetesi. Ve o gazete işte aslında böyle iş ve Atatürkçülük maskesiyle para toplamaya başlıyor. Kimden para toplayacak? Banker Yalçın. Hatta bir gazetenin nüshası var. E, Atatürk, Kenan Evren, Nurettin Ersin Paşa, Banker Yalçın.
Adı <laughs> herkesten bir söz alıntılamışlar. Banker Yalçın da işte ekonomi güven demektir falan gibi saçma sapan bir söz koymuşlar. Banker Yalçın'ın nikah şahitleri, nikahını kıyanlar arasında Turan Feyzioğlu falan var. Aslında tanınan biri değil. Sadece para yatırmış yani. Banker Yalçın işte topladığı parayla kolonya fabrikası kuracağım, sabun yapacağım, tereyağı yapacağım falan diyerek batıyor. Ama bütün sistem çöküyor ve öylelikle batıyorlar. İlk vurgun dönemi budur. Yani aslında bankerler skandalı bunun önemli örneklerinden biridir. seksen yediye kadar ekonomiyi kilitledi. Bir dolu banka battı. Çay bank, o bank, bu bank falan diye battılar yani. İkinci kuşak seksen dokuzdan itibaren adım adım gelen Jet Fadıl kuşağı. Yani İslami, siyasal İslam uyanışına bağlı olarak bizim Anadolu sermayesi ya da yeşil sermaye dediğimiz o Anadolu sermayesinin doğuşu. Aslında bunlar arasında en eğitimlisi de Jet Fadıl. Yani Fadıl Akgündüz. O Yıldız da mühendislik mezunu. Öyle fena bir eğitimi yok. Ee, bu kişi önce jet sürücü kursuyla başlıyor. doksanların başında e, Kapris Otel, Fethiye'de bir Kapris Otel deyim var, batık. Sonra Erbakan iktidarıyla beraber bunu fırsata çeviriyor. O dönemlerde Malezya'da var olan Proton markasının, araba markasının Türkiye mümessilini alıyor. Ee, bir kazıkta Malezya'ya gidiyor. Sonra Türkiye'deki siyasal dalgalanmaya bağlı olarak taban tutuyor, pozisyon tutuyor. Örneğin Erbakan vesilesiyle Proton'u alıyor. yirmi sekiz Şubat oluyor. Jetpa konser, konserleri başlıyor bu arada. Hatırlar mısın? Ahmet Kaya sahneye çıkıyor. O Ahmet Kaya'nın türbanlı kızlarla ilgili sözleri söylediği konser Jetpa konseridir. Karşısındaki kişi de Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ardından ilk arabayı orta, araba fikrini ortaya atıyor. İmza. Zaten bizim İslamcıların bir araba takıntısı vardır. Halbuki Türkiye'de ilk arabayı yapan da yirmi yedi Mayısçılar. Bunu da ısrarla saklamaya çalışıyorlar. Sanki Erbakan yapmış gibi. Erbakan'la hiç alakası yok. Erbakan'la yerli arabanın hiç ilgisi yok. Devrim arabasının uzak yakın ilgisi yok. Efendim motor yapmış. Yaptığı motor işte trak, pancar motoru.
Pancar motor.
Yani öyle çalışan da bir motor değil yani. Fakat hani emeği geçmiş. Fakat devrim arabası on iki, yirmi yedi Mayısçıların projesidir. Yapanlar da hakları yeniyor. E, bildiğim kadarıyla Devlet Demiryolları personeli yapmıştır onu da. Neyse. Bunların bir takıntısı var. İlla yerli ve milli araba yapacağız takıntısı. Tabii bu da onu paraya çeviriyor. İmza arabası. Dönemin ruhuna uygun yirmi sekiz Şubat dönemi tabii. Hem yirmi dokuz Ekim hem Osmanlı Tuğrası. Arabanın modeli açılıyor. Siirt'te güya bir açılış yapılacak. Bu arada e, Siirt Jetpa Spor'u alıyor. Tanju Çolak, efendim şimdi Alpay Özalan buraya gidiyor.
Sergen.
Şimdi Sergen Yalçın oraya gidiyor. E, ve Siirt'ten milletvekili seçiliyor.
Yani işte o hem yükseliş ve çöküş dönemi aynı zamanda. E, fakat işin ucunu bırakmadı. Yani cezaevine girdi çıktı, yiğit düştüğü yerden kalkar kalktı, geldi bir daha tokatladı. İşte jetpack konutlarıyla tokatladı. Gitti e, bir süre cezaevinden çıkınca Cübbeli Ahmet'le beraber bir süre Nakşiliğe meyledip sonra e, Cübbeli Ahmet'in fetvasıyla Bayrampaşa Kapris Otel'le tokatladı. Sonra gitti <laughs> Endonezya'da adayla tokatladı. Bir, bir kuşak budur. İslamcılığın paraya çevrildiği. Üçüncüsü yirmi sekiz Şubat döneminde yine ortaya çıkan bir başka model var. Titan Kenan modeli. Aslında bilinen anlamıyla Titan'ı uygul hani e, saadet zinciri odur. Yani Avrupa'da örnek Avrupa'da e, Lufthansa Havalimanı'nda işçiyken İsviçre'de gördüğü bir model onun. Kenan Şeranoğlu'nun. E, yani e, bir eğitim kursuyla katılıyorsun. Sonra başkaları ikna edip sisteme kattığında onlardan para alıyorsun. Bunu Türkiye'ye taşıdı. Fena gitmiyordu iş. Ta ki bir doğum günü, kendisinin doğum günü kutlaması Hürriyet Gazetesi'nde haber oluncaya kadar. Brunei sultanları gibi dediler. Kıyafetiyle, pastadan çıkan kızlar, mezdekeler, şunlar bunlar derken çöktü ve on yıl cezaevinde kaldı. Ya bu işlerin uzun yatan da o gariban. İşte bu silsilenin son kuşağı Mehmet Aydın. Yani kamuoyunun ona verdiği isimle Tosuncuk Mehmet. O ise hem bu dönemin siyasal, milliyetçi, muhafazakar arka planını paraya çevirdi, hem de çağının ona sunduğu imkanı, yani internet olanağını e, fırsata çevirdi. Normalde Türkiye'de iki bin on üç yılında Ponzi satış sistemi yasaklanmıştır. Fakat o ustalıkla Ponzi'yi sistemin arkasına gizledi ve e, son vurgunu yapmış oldu.
Peki bu çocuğun e, arka planı ne? Yani nasıl bir aileden geliyor? Nasıl bir eğitim almış?
Babası köylü, babası köylü.
Köylü.
Giresun'da bir köylü aile bunlar. Yoksul bir aile e, bunlar. Bunlar Bursa'ya göçüyorlar. İşçi olarak göçüyorlar. Bu e, İmam Hatip terk, yani okulu da okuyamıyor. İmam Hatip terk ve işçilik yapmaya başlıyor. İki kardeş bunlar, Fatih ve e, Mehmet Aydın. Fatih önce Bursa'da bir otomotiv fabrikasında işçilik yapıyor. Sonra bir halı yıkama işine giriyor. Mehmet ise, e, Mehmet'in en büyük iş deneyimi e, kafede garsonluk. Sonra aynı kafede bulaşıkçı oluyor zaten. Hatta abisini de yanına alıyorlar. Nilüfer Barış Kafe. Abi kardeş bulaşıkçı garsonluk çalışıyorlar burada. Ama Mehmet'in internete bir merakı var. Biraz anlıyor bu internet ve programcılıktan filan. Ne yapıyor? E, kafede garsonluk yaparken Bursa'da ilk ticaret odasında kayıtlı işini kuruyor. O da şu: İnternette bahis oyunları. Aslında yaptığı iş şu: e, internette oynanmış bahis kuponu satmak. Buradan başlıyor. Bu aynı zamanda ilginç eğilimleri de var. Rap müziğe meraklı. Arabesk rap formatında klipler çekiyor. Kliplerde bol bol esrar içiyor filan. Ee, böyle bir eğilimi de var. Bir ara Antalya'ya gidiyor. Antalya'ya gittiğinde bir tarım şirketinin internet satış sorumluluğunu alıyor ve işi de başarıyor. Bu arada tarıma dair bir background oluşturuyor. Dönüyor.